Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Fi Zilal el-Akide el-İslamiye dersine devam. Çok önemli bir ders. Asrımızın hastalığını, temelini, sömelini ifade eden, tedavi eden bir derstir. Soruya bak. Önemli bir soru. Hel terku cinsil ameli vel ita'a yekunu kufren em la? Bak, Allah, kişi Allah'a inanıyor. Peygambere inanıyor. Meleklere inanıyor. Kitaplara inanıyor. Kıyamet kadere inanıyor. Fakat cinsül ita'a yanında yok. Bizim toplumda dolu ha. İta'a ne demek? Bakın, cinsül amel. Namaz kılmıyor. Dolu gençler. Oruç tutmuyor. La ilahe illallah'ın tevhidin bakışlarında da yaşamıyor. Yani teoride bir şeyler inanıyor. Allah, Nebi vesaire. Pratikte cinsül amel yok. Çok önemli ha. Hocam ben Allah'a inanırım, peygambere inanırım, meleklere inanırım. Hayatımda namaz, oruç, ibadet bir şey yoktur. Buna Arapçası cinsül amelin terki denilir. Bu adam mümin midir, değil midir? Bizim müteahhilere göre baksan dedi Allah'a inanıyorsa cennete gider. Allah'a inanıyor mu? Ha, cennetliktir. Bir de çağdaş murciye ne diyor? Allah'a inanıyorsa, kanun hakkı da Allah vermese, küfür de işlerse, hocam niyete göre deyip cennete gönder ya. Hele bakalım bu önemli soru. Cinsül ameli olmayan bir adam Allah'a inansa da, oruç tutsa da, zekat verse de, cennet vermedi, bak cinsül amel yok. Cennete gider mi? Cevap. Men a'rada anil inqiyadi zahiri lişşeri'ati felem ya'mel bi şey'in min vacibatin ve erkani hâzed din Bir insan şeriatın zahirine, inkiyadına yüzünü çevirmiş, vacibatları, erkan-ı dini yerine getirmiyor, namaz kılmıyor, oruç hiç yapmıyor, secde alnı görmemiş. Fehve kafirun demişler selefi salihin. Baba baba kafir fetvasını ve in kâne mukirren bi şehadeteyn. La ilahe illallah Muhammed Resulullah dese de fayda vermez. Selefi salihin haleften ayrı ince bir nokta ha. Bak sen sahabenin yanına gittin. Ya Ömer, ben de senin itikadındayım. Allah'a inanırım, peygambere inanırım, meleklere inanırım. Bende namaz hiç yok. Bende oruç da yok. Bende cinsül amel de yok. E Allah'a inanıyoruz, dedem de inanıyordu diyecek. Ömer seni mümin olarak görmezdi. Selefi Salih'in itikadıdır ha. Sonra da kelamcılar bu işi biraz sulandırdılar. İslami ehlinden bileceksin, seleften öğreneceksin. Kâlel allâme Şevkani fi risaletihi. Şevkani bir risalede şöyle diyor. Men kâne târiken li erkânil İslâmi ve cemî'i ferâidihi. Bir adam erkânı İslam'ı terk etmiş. Namaz, oruç bir şey yok. Cemi'ül feraid defterinde yok. Alnı secde görmemiş. Ve rafiden lima yecibu aleyhi min zâlike minel akvali vel ef'al. Ve lem yekun ledeyhi. Dikkat edin, yanda ne var biliyorsun? Bak, cinsül amel yok. İlla mücerred tekellüm bi şehadeteyn var. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyor. Geri kalan cinsül amel yanında yok. Namazı yok. Orucu yok. Yok ise yok. Şimdi bak Şevkani ne diyor? Fela şekke ve la reyb. Şüphesiz katkı, katıksız şüphe. Enne hâze kafirun. İslam dairesinden değildir. Şedidül küfri, halalü demi. İslam devleti onu yok eder ha. İşte biz dini tarif ede ede, din ne oldu biliyorsun İslam? Lafı guzaf, pamuk ipi kadar bağlı. Ya hocam dedi adam ömründe bir kere la demiş cennete gidecek. Böyle yalanları da hocalar öğrettiler.
Yalan kitaplar yazdılar. Selefi salihinden dinini öğren, böyle bir din yok. Hatta bir vakit namaz kılmayan, şöyle öğle namazı, o öğle namazını kılmayan, değerli kardeşim, tüm ümmetin icmaıyla bir nokta ha, ümmetin icmaı, Şiisi, Sünnisi, Mu'tezilisi, ümmetin icmaı. Bir vakit namaz kılmamak bir adamı öldürmekten daha tehlikeli, daha ağırdır. İttifakül ümme. Fakat bir vakit namaz kılmadı, küfrüne ne diyorsun? Ulema içinde ihtilaftadır. Selefi salih nice alimler küfür demiş. Dört mezhebin üçü küfür demese de ceza verilecek. Ama hocam o bir vakit de yok. Namaz hiç yok. Oruç yok. Bir şey yok. Sallallahu Muhammed Resulullah diyor. Alimler buna kefere diyor. Öğreneceksin. Son müteahhirlerin, kelamcıların kitaplarıyla yetinirseniz, Kur'an ve sünnet selefi salihden uzaklaşırsan Allah'ı tanımazsın. İşte bizim medreselerin, ilahiyetin hastalığı bu. Kelam ilmini getirdiler, Sır Şerhi Teftezan'ı okudular, Te, Cevheretü Tevhidi ders yaptılar, Selefi Salihinin din bakışını o öz çeşmeden su içmediler. Girin kelamcıların kitabına bakın. Onlar diyorlar la dediği anda kesin cennete gider. Bu iş bitti. Men kâle la la dakhalel cennet hatta Muhammed Resulullah'a da ihtiyacı yok diyenler var ha diyenler. Onun için sonradan Fethullahçılar çıktı. Neler neler İbrahim'i dinler. Dinler arasında diyaloglar, miyaloglar, fakir fukarayı cehenneme hüngür hüngür gönderdiler. Yakulul Allame İbn-i Teymiye. Bak bu noktada İbn-i Teymiye seleften alıyor ha. İbn-i Teymiye'nin bu hocalardan farkı seleften alıntı yapıyor. Kâle Hanbel. Yok bu Hanbel ayrı. Hadesenel Hümeydi akhbertu enne nasen yekulun. Uhbirtu enne nasen yekulu. Bana haber geldi. İnsanlar şöyle diyor. Men akarre bis salat. Namaza inanıyor. Ve zekata inanıyor. Ve savmu vel hacce inanıyor. Ve lem yef'al min zâlike şey'en hatta yemut. Hiçbirisini de yapmıyor. Ölene kadar. Bak cinsül amel yok. Ve yusalli müstedbirel kıble hatta yemut.
Kıbleye yönünü vermemiş. Fehve müminun ma lem yekun cahiden. Allah'ı inkar etmediği müddetçe mümin sayılır diye bana haber geldi. İza alime enne terkehu zâlike fihi imanu izâ kâne mukirran bil feraidi ve istikbalil kıble. Bana böyle bir haber geldi. Kim dedi bunu biliyor musun? Hanbel dedi, hadesenel Hümeyd. Selef-i Salihinden ha. Bana böyle bir haber geldi. Kim namaza, zekata, hacce, savme inanırsa hiç yapmamış. Bak cinsül amel yok. Bu adam cennetliktir dediler. Ben ne dedim? Kultu, dikkat edin, bunu Mecmu'ül Fetava dördüncü cilt yüz yirminci sayfasına bakarsanız Selef-i Salihinin bu noktadaki ince nokta fetvası. Dikkat edin. Kultu dedim hazel küfrü sarah. Açık küfür değil midir? Bu açık bir küfürdür. Hilafu kitabillahi ve sünneti rasulihi ve ulema'il muslimin. Allah'ın dinin temeline ters. Kur'an, sünnet, icma'a ters. Nasıl sen bu adama mümin diyorsun, Müslüman diyorsun? Sen gördün, halef diyor, selef demiyor ha. Bu inceliği bilmenizi isterim. Kâle Teâlâ ve mâ umirû illâ liya'budullâhe muhlisîne lehu'd-dîne hunefâ ve yuqîmu's-salâte ve yu'tu'z-zekâte ve zâlike dînul kayyime. Ayeti okudu ha. Beyyine suresi beşinci ayeti okudu. Muhlisîne lehu'd-din, şirk koşmayacaksın. İkame-i salat, ita-i zekat yapacaksın. Sen bunlar hiçbirisi sende yok. Kupkuru layla diyorsun. Bir de o zaman şirkte koşmuyorlardı. Şimdi bol bol şirkte koşuyorlar, öyle değil. Bizimki hay hay gelmez cennete. Şimdi durmadan şirk fabrikası gibi puta tapmayı, kanun hakkı yapmayı, tağutu sevmeyi hepsi var. Bizde yok yok. Kâle Hanbel dedi ki, dikkat edin. Semi'tu Eba Abdillah Ahmed bin Hanbel. Hanbel İmam Ahmed bin Hanbel'den işitti. Yekulu men kâle hâzâ feked kefere billahi ve radde alallahi emrehu ve alar rasûli mâ câe bihi anillah.
Kim dese ki la ilallah dedim yeterlidir, cinsül amel yapmasam da bu adam da küfre girer. Sen nasıl Allah'ın kitabını yerle yeksan edersin? Zaten Müslümanlar tane tane kefere fecere, Batı bunları idare ede ede üç aşamalı bir saldırı var. Bunu söylemeye mecburum. Haçlı ordular silahlı mücadeleden sonra fikri, el-gazvül fikri başladı alemi İslam'ı taramaya. Birinci dediği İslam zaten beş şeydir. Nedir? Savmu, salat, haccu, zekat, kelime-i şehadet. Onu da kelime-i şehadet en sonunda getirdiler. Bak nasıl bize ezberlettirdiler değil. İkinci aşama senelerce bunu minberlerde anlattılar. Muhammed Kutup bunu kitabında söyler ha. Sonra bir saldırı daha. Dedi bunlar da kılmasan cinsül amel, la la desen yeterlidir. Sen la la Muhammed Resulullah diyor mu? He. Bu iş bitti dedi. Üçüncü saldırı, dikkat edin, son saldırı ha. La ilahe illallah'ın mefhumunu da kaldırdılar. İçini boşalttılar. Tahrif ettiler. Puta tapsan da bir şey olmaz. Küfre tapsan da bir şey olmaz. Ve üçüncü haçlı, gazvül fikri, protokoller, gizli elemenler, zendaka komitesi kazanmıştır. Söyleyin. Dikkat edin. Yekulu eyda fil fetava. İbn-i Teymiye bir şey daha söyleyecek. Bak İbn-i Teymiye nereden su içti biliyorsun? Selefi Salih'ten ha. Fellezi aleyhi selefu vel eimmetu ve cumhurun nas. Selefi Salihinin üzerinde itikadı. Ennehu la budde min zuhuri mucibi zâlike alel cevarihi. İmanın la ilahe illallah'ın mucebi. Bak mucebi. La ilahe muciptir. Senin azalarında görünmeli, secde sende görünmeli, ibadet sende görünmeli, cevarih dedikleri uzuvlarında görünmeli. Femen kâle innehu yusaddikur rasûle ve yuhibbuhu ve yuazzimuhu bikalbih ve lem yetekellem kattu bil İslam ve la feale şey'en min vacibatihi bila havf. Bak adam diyor ben peygamberi tasdik ederim. Yakalarsam öperim. Kalbimde tazim ederim. Ama vacibat-ı İslam'ı ikrah da yok. Niye sende yok? Cinsül amel niçin yok? Bakın فَهَذَا لَا يَكُونُ مُؤْمِنًا فِي الْبَاطِنِ. Bunu selef-i salih mümin saymamıştır.
Sen ilmül kelamla daimen uğraşıp Selefi Salih davasından yüzünü çevirenler son dönemde ne kadar laiklere, demokratlara, haçlı ordulara nasıl yer hazırladığını bilerek veya bilmeyerek hissetmiyor mu? Ben hissediyorum. Selefi Salih dedi namaz kılmayan, cinsül amel yapmayan, Allah'a boyun eğmeyen mümin değildir. Cinsül amel yok. Son kelamda getirdiği Yunan felsefesinden getirdi derslerimize, kurslarımıza, medreselere, ilahiyete. Dedi Allah'a inanıyor mu he? O cennetliktir dedi. Selefi Salih bu itikatta değil ki. Sende cinsül amel yoksa sen Ömer'i nasıl ikna ediyorsun? Sen sahabeyi nasıl ikna ediyorsun? Ama son dönemi ikna ediyorsun, öyle değil. Din nasıl tarif edildiğini bildiniz mi? Ve darbetul kadiyeyi de, son damrayı da Haçlılar vurdu. Dikkat edin. فَهَذَا لَا يَكُونُ مُؤْمِنًا اِنَّمَا هُوَ kafir demiş. Za'ame Cehem ve men vafakahu. Cehem kimdi? Cehem bin Safvan. Horasan Türklerinden ha. Hocası ne? Hocası biliyorsun. Ca'd bin Dirhem Urfalı bir Kürttür ha. Bir Türk bir Kürt yan yana geldiler, dini kaldırdılar. Ha şu beyinsiz birkaç tane Acem, Selefi Salih'in itikadını bu hale getirdiler. Cehem bin Safvan, Ca'd bin Dirhem. Ennehu yekunu mu'minen fil batın. Cehem zaten şu anda kelamcılar çoğu o yola döndü ha. Cehmin fikri bir nun eksiktir cehennemi. Şimdi alemi İslam ehli sünnet midir? Selefi Salihin yolda mıdır? Yoksa Cehm bin Safvan'ın yolu mudur? Bak size ispatladım. Bunlar ehli sünnetle, Hazreti Ali'nin şialarıyla, Ehli Beyt'in özüyle, İmam Ebu Hanife'nin yoluyla ne alaka? Görmüyorsun alemi İslam ne hale geldi. Zaten bu fikirler vere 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 Çanakkale'de de beş yüz bin ilim ehli Türk'ünden, Kürdünden, Arabından, ümmetinden toplayıp temizlediler. Sonra Türkçülük zurnasını mühri bastılar. Irkçılıkla lanse ettiler. Ümmet diye bir şey kalmadı. Ümmetin özü olan talebeler de hepsi Çanakkale'de öldürüldü. Zahiren ben şehit görüyorum. Allah, Allahu alem. Nahnu nahsibuhum şuheda. Vallahu ya'lem bil hakika.
Ve ümmetin özü öyle bitti, demokrasi yayıldı. Sonra ne dediler? Dedi din iman var. Sen Allah'a inanıyor mu? He, peygambere de inanıyor. <laughs> Sen zaten cennet kuşusun. Din anlayışı gördün mü? Tam demokrasinin temelini atacak yerlerdir. Allahu Ekber. Bak dikkat edin. Ve hâzâ batilun şer'an ve akla. Allah rahmet eylesin bu nakli nakleden nakile rahmet eylesin. Bu düşünce şer'an, aklen, tab'an, vad'an batıldır, atıldır. İslam bu değil ki. Ve kad keffere selefu kevaki ve Ahmed ve gayr men yekul bihâzel kavl. Bırak bunu söyleyeni tekfir etmeyi. Buna caiz diyeni de seleften nice alimler tekfir etmiştir. Nereye bakacaksın? Mecmu'ul Fetava dördüncü cilt yüz yirminci sayfa. Yine Mecmu'ul Fetava yedinci cilt iki yüz doksan dokuzuncu sayfasına bak. Son cümleye gel. Ekulu Kâlel Allâme Şatıbi. Şatıbi kimdi? El Muvafakat'ın sahibi ha. Yukefferu tariku cinsil ameli fi kitabihil muvafakatta diyor. El Muvafakat birinci cilt üç yüz altmış yedinci sayfasında cinsül ameli yok ha. La ilahe Muhammed Resulullah var. Bu adam mümin değildir. Bu adam cennete gelmez. Bu adam müşriktir. Kefere fecere. Dinde atıl, imanda batıl. Delil. Ve ama delilül küfri nerede delil? İmam Şatıbi diyor ha. Ve ma halaktul cinne vel inse illa liya'budun. Biz seni dedi tatbik etmek için secdeye geçsin, amel eylesin, ibadet yapsın, tağuta la desin, amele döksün, teori pratiği bil olsun, bir mücadelesi. Onun için senin ismin Müslim'dir. Teslim olmuş. Sen nerede teslim oldun? Sen La ilahe Muhammed Resulullah ile iş... O da eskiden La ilahe Muhammed Resulullah. Şimdi La ilahe Muhammed Resulullah ile beraber nice şirklerle bu adamlar cennete gelemez. Hakkı söyleyeceksin. Bu harici düşünce değil ha, haşa. Ne murciyedir ne harici. Vasat selefi salihinin fetvaları. Ama selefi salihini okumamış, kitap okumamış, araştırmamış. Hep halefin kitaplarıyla yetişmiş. Demokrasinin temelleri kendi eliyle attılar. Batı gelmedi, zorlandırmadı ha. Fikirleriyle zaten bu temeli atmışlardır.
Vel hadisu sahih de var. Ela ve inne fil cesedi mudgaten. Cesette bir mudga parça var. İza saluhat saluhal cesedu kulluh. Şu mudga parçası kalp var ya, o düzelse kalbin başkentidir, bedenin başkenti, tüm beden düzelir. Ve izâ fesedet fesedel cesedu kulluh ela vehyel kalb diye ifade etmiştir değerli kardeşim. Böylece cinsül ameli terk eden nice selefi salih bunları tekfir etmiştir. Ben namaz kökten kılmıyorum. Oruç dedi hiç yok. Hac dedik kurban para yok ki gidelim. Hep laf icabı pamuk ipiyle İslam'a bağlı. Yalandan. Ve şirk işlemese de küfürdedir ha. Bu cümleyi doğru anlayın. Ama hocam Allah diyor, cinsül amel namaz niyaz bir şey yok. Namaz niyaz boğaza bağlamış. Şirki de işliyor. Bu adam hay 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 İslam'la bir alakası yok. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.